Arkadaşlar merhaba. Şimdi size Cata 9182 dijital zaman saati programlanmasını göstereceğim. Ve cihazımızın bu zamanlayıcı ile nasıl çalışacağını anlatacağım. Öncelikle zamanlayıcımızın nasıl programlanacağını ve sağlam olup olmadığını göstereceğim size. Tabii ilk etapta aldığımız cihazın önce bir prize takıp dışarı çıkış verip vermediğini bir test edelim. Makinemizi bir konumuna alıyoruz. Çıkış verdiğinde direkt aktif olsun diye. Prizimizin üzerinde, zamanlayıcımızın üzerinde bir mod tuşu var. Bu mod tuşunda manuel olarak on konumuna alıyoruz ve çıkış verdiğini görüyoruz. Bu şekilde makinemiz de çalışıyor. Tekrar off konumuna alıyoruz ve durduruyoruz. Dolayısıyla zamanlayıcımızın dışarı çıkış verdiğini görmüş olduk. Cihazımızın testini yaptıktan sonra öncelikle bir reset atalım ve güncel gün, saat, dakika bilgilerini birlikte ayarlayalım arkadaşlar. Şu an benim saatim 14:50 civarında. Günlerden ise Cuma. Şimdi burada ilk açılışta pazartesi gününden itibaren başlıyor. Ben clock tuşuna bastığımda pazartesi yanıp sönüyor. Onu Cuma gününe denk getiriyorum. Enter tuşuna basıyorum. Bu sefer de saate geçiyor. Saati ayarlıyorum. 14 artı eksi tuşlarıyla ayar yapıyoruz arkadaşlar. 14'e getirdim. Sonra da geri gelmem daha uygun olacak. 14:50'ye geliyorum eksiyle birlikte. Saniyeyi de ayarlayabiliriz ama saniyenin pek önemi yok benim için. Enter tuşuna bastığımda tekrar saat bize kayıtlı olarak gözükecek. Şu an günlerden Cuma, saat 14:50. Zamanlayıcı günümüz gün ve saatine entegre oldu. Şimdi biz programlayacağımız zamanları, zaman dilimlerini göstereceğim. Enter'la clock tuşuna birlikte bastığımızda 1-10 yazısı gözüküyor. Bu bizim programlayıcımızın açma zamanı, yani enerjiyi verme zamanı, bir de off zamanı olacak. Bunlar çok önemli. Yukarıdan mod tuşuna bastığımızda günler gelecek. Zamanlayıcıyı çalıştırmaya başladığımız gün, saat, dakika ve zamanlayıcıyı durduracağımız gün, saat ve dakika uyumlu olması gerekiyor. Aksi takdirde günler karışırsa özellikle cihazımız yanlış çalışacaktır arkadaşlar. Buna son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde günler geldikten sonra 1-10 yazısı yazıyor. Ben bütün günleri ayarlayacağım. Enter diyorum o yüzden. Bütün günlerde cihazım çalışmaya başlayacak ve bütün günlerde cihazım çalışmayı durduracak şekilde ayarlıyorum. Farklı kombinasyonları yapabilirsiniz siz. Mod tuşuyla değişik kombinasyonlar çıkıyor. İsterseniz hafta içi ya da hafta sonu farklı günler seçebilirsiniz. Şimdi ben bütün günleri seçtim. Enter diyorum tekrar.
Cihazımızın bütün günlerde, haftanın her gününde çalışmaya başlayacağı saat arkadaşlar 15 olsun. Güncel saatimiz 14.50 idi. Ben 15'e alacağım. 15'te çalışmaya başlayacak. 15.00'da 5 dakika çalıştırmayı planlıyorum örneğin. Enter diyorum. Dakikayı 00'da kabul ettim. Tekrar bu sefer off, yani cihazımızı durdurma zamanını ne zaman ayarlamak istiyorsunuz diyor. Mod tuşuyla bastığımda tekrar günler geldi. Enter'a basıyorum. Bütün günler aktif olarak yanıp sönüyor. Değişiklik yapmayacağım. Farklı günlere seçmeyeceğim yine. Peki durdurma zamanını nereye getireceğim? 15.05'e getireceğim. Ya da kaç dakika çalıştırmak istiyorsanız, ben 5 dakika çalıştırmak istiyorum. Çünkü benim makinem dakikada yaklaşık 200 gram buğday veriyor. 1 kilo yem vermesini sağlamak istiyorum örneğin. 5 dakika çalıştırmak istiyorum. 15.05'i de durdurdum. Kaydetti ve başka gün içerisinde yem vereceksen, farklı öğünlerde yem vermesini istiyorsam yine ikinci, üçüncü, dördüncü, 16'ya kadar farklı saat, gün, saat, dakika seçenekleri mevcut arkadaşlar. Bunları ben tek bir program yaptım. Şimdi clock'la kendi saat dilimine geri geliyorum. Şimdi burada yapacağım diğer bir son aşama ne? Mod tuşuyla off konumunda değil, auto konumuna denk getiriyorum. Çünkü cihazım o gün, saat, dakika geldiğinde otomatik olarak bunu kendisi anlayıp çalıştıracaktır. Bu şekilde prize takıyorum. Sonrasında makinemin fişini takıyorum ve makineyi bir konumuna alıyorum ki prizden enerji geldiğinde direkt çalışsın.
Değerli dostlar merhaba. Şimdi zamanlayıcımızın istediğimiz zamanı geldiğinde çalışmasını göstermek için tekrar video başına geçtik. Şu an saat 14.59. Tam 15 olduğunda çalışmasını bekliyoruz. Evet, şu an prizimiz aktif oldu ve makinemiz de otomatik olarak çalışmaya başladı. 5 dakikaya ayarlamıştık biz. 5 dakika bu şekilde çalışacak. Çalıştıktan sonra da kendisi otomatik olarak yine 15.05'te duracak arkadaşlar. Burada en çok dikkat edeceğimiz husus zamanlayıcının gün, saat, dakika bilgilerini doğru girmek arkadaşlar. Eğer pazartesi günü çalıştırmaya başladığımız bir makineyi gününü karıştırıp salı günü durdurmayı seçersek, yani 15.00 pazartesi günü başladı. Gününü atladık. Salı günü 15.05'e ayarladık. Saati belki doğru ayarladığımızı düşünürüz ama gününü karıştırdığımız için bu sefer cihaz pazartesi günü 15.00'da başlayacak. Salı günü 15.05'te durmuş olacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. En önemli husus bu arkadaşlar.
Toparlayacak olursak ne yaptık? Öncelikle prizimizin çalışıp çalışmadığını kontrol ettik. Dışarıya çıkış veriyor mu, vermiyor mu? Zamanlayıcı yani dijital prizimiz sağlam ise programlamasına geçtik. Programladık. Programlarken neye dikkat edeceğimize değindik. Daha sonrasında ise gerçekten bir çalışma yapıp yapmadığını gözlemlemeye başladık. Bunu cihazımızı programladıktan sonra biz 3 gün ya da 5 gün hangi haftanın her günü programladıysak bunu evimizde bir şarj aletiyle de test edebiliriz. Ya da makinemizin başına giderek de test edebiliriz. Bu şekilde ilk bir hafta düzgün çalışıp çalışmadığını, doğru programlayıp programlamadığımızı görmemiz son derece faydalı olacak arkadaşlar. Tekrar merhaba. Şimdi saatimiz 15.04 ve saniye saymakta. Makinemizin durmasını gözlemleyeceğiz. 15.05'te duracak şekilde programlamıştık. Şu anda durdu. Ve programımız çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Bu zamanlayıcının sağ alt tarafında gördüğünüz gibi saniye sayıyor. Fakat saniye bazında bir ayar yapamıyoruz arkadaşlar. En erken 1 dakika zaman aralığında çalıştırma ve durdurma yapabiliyoruz. Dikkat edeceğimiz bir başka husus ise bu zamanlayıcı üzerinde gördüğünüz gibi 3680 watt 16 amper yazmakta. Yani biz 16 amperlik maksimum alıcıları bu prize takabiliriz. Tabi sınır değerlerini de zorlamamak lazım. Daha düşük değerlerde kullanmak mümkün arkadaşlar. Bizim makinemizde çok düşük güç tüketimine sahip olduğu için bu zamanlayıcıyla verimli bir şekilde kullanılabilir arkadaşlar.